O Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem der ki: Ya Vahşi, ben seni seviyorum ama ne olursun Müslümanlığını kabul ettim, senin şehadetini kabul ettim ama karşıma gelme. Neden ya Resulallah'dır? Neden? Ben seni bir an göremezsem ey Allah'ın Resulü, bir an sensiz olamıyorum. Bir an sensiz yapamıyorum. Her sana baktığımda, her seni gördüğümde, her sana iştiyak duyduğumda benim önüme engeller geliyor. Hazreti Resulullah şöyle buyuruyor. Çünkü ey Vahşi, sana baktığım zaman amcam Hazreti Hamza aklıma geliyor. O gelince benim ciğerim yanıyor. O gelince aslan avcısı aklıma geliyor. Benim ciğerim yanıyor. Ne olursun, ne olursun Vahşi, karşıma görünme. Gel arkamdan gel ama seni görmeyeyim. Gün geçtikçe aşk Hazreti Vahşi'yi sarar. Hazreti Vahşi gün geçtikçe kalp Muhammed diyer. Kalp Muhammed diyer. Neden biliyor musunuz? Bir kalbin içerisine, unutmayın, Muhammed girerse orada muhabbet doğar. Ama bir kalbin içerisine muhabbet girmezse Muhammed de olmaz. Onun için kalbinin içerisine Vahşi'nin Muhammed doğmuştu. Çünkü her Muhammed deyişinde bir nara atardı Hazreti Vahşi. Her Muhammed deyişinde bir kalbinde hançer saplanırdı.